Kaydıraktan kayanlar, kayacak kaydırak bulamayıp bu video kutlayanlar. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Yanımda Mit var. Hoş geldin Mit.
Hoş bulduk.
E, hayatımda ilk defa LoL oynuyorum diyebilir miyiz?
Yok.
Yıllardır oynamıyorum. Hangisini almalıyım? Bunu mu alayım direkt?
Hı?
E, çok uzun bir süredir oynamıyordum. Fiddle Sevenler Derneği'nden Mit burada. Şimdi şey yapacak. Ne yapacaktın sen?
Fiddle oyuncu. Bir şey yapmayacağım.
F üçe basıyordun, bir şey yapıyordun sen bu karakterle. Horon, horon çekiyor.
Ha, horon çekiyordum ya.
Horon çekiliyor mu abi? Çekilen bir şey mi?
Tam çekmiş.
Lan E attım yanlışlıkla. <laughs> E, bu ekranı neyle sabitliyorduk? Y mi? Okey.
Şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. O tank bir karakter ben değilim. Bir de erken de ben çok güçsüzüm. O yüzden çok defansif oynamamız gerekiyor.
Evet. Şimdi Burak bana LoL, öğret LoL öğretecek arkadaşlar.
Erken bekleyeceğiz. Yavaş onlara biraz yiyeceğiz. Onlara biraz kendini bu e, şu an alt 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 koridorda kendini biraz üstün hissedecekler. Ama sonradan galip tersine dönecek biz altı olduğumuz vakit.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Aynen öyle diyorum. Biraz sabretmemiz gerekecek yani. Ee, üst üst el almak için.
Anlıyorum hocam. Şimdi minyonlar geliyor.
Şurada olabilirler mesela, ona dikkat. Burada değiller büyük ihtimalle.
Yani ben oyunu eskiden oynadım. Şu an ama hiç kontrolleri bile şey değil bak aklımda çok.
Şu an o üstümüze hemen gelebilir bu. Buna vur.
Kule altına çekelim onu istersen.
Buna vurmaya devam. Bu niye böyle yapıyor bilmiyorum. Bende bir de ışından kalmış. Ben onu değiştirmeyi unutmuşum.
Bende sıçra var. Sıçrayım mı üstüne?
Onu hayır, hayır, takip etmeye gerek yok.
Burada da adam var.
Takip etmeye gerek yok. Şu an e, takip edersek geç de ederiz. Şu an takip etmememiz lazım. Niye böyle duruyorlar? <laughs> Düz vuruş at, düz vuruş at.
E, öldü o. Allah Allah. E bu da öldü.
<laughs> Ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Bot olabilirler onun dışında.
Diyorsun. Şey mi acaba, ben yıllardır oyuna girmediğim için bot mu yolladı acaba bize?
O, o- olabilir.
Allah Allah. Bunun W'su neydi? Hasar almazsa ha, hız kazanıyor. Okey.
Evet, W full'e W'yi ilk başta fullleyebilirsin.
Ultisi güzeldi. Bunun onu hatırlıyorum.
Ya Q ya da W. W fullleyebilirsin.
Q şöyle vuruş atıyordu.
Hızlı.
Mesela şöyle. Lan ne oluyor? Lan öldüm. Onu senin sabitlemen falan bir şeyin var mı?
Korkum var da atma.
Çek onu, çek, al benden onu. Za.
Bir base atarsak güzel olur ya. Base attım yani ben zaten şu an. Şimdi hocam buradan e, neye çıkayım?
Bir dakika. Ee, Ezreal'ı öldürdüm.
Youmuu'nun hayalet kılıcı var. Tahsiller var.
Tahsil Kanı susamış da çıkalım.
W'muzu da alalım. Merhaba köle. Hayır, hayır. Yardım et. Ölüyorum.
Yardım et, yardım et, yardım et. Bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın.
Yeah. Öl artık. Ya ama ölseydin keşke. W niye bastım bilmiyorum hiç valla. O beni öldürecek mi? Öldüremedi. Neyle gidiyorduk? <laughs> Base'e neyle gidiyorduk?
B, B, B.
Base'in base'i mantıklı. League of Legends. Aa. Eğer G T A dört videolarını izlediyseniz biliyorsunuz ki arkadaşlar bu videoyu internet kafede çekiyoruz. Dolayısıyla etraftan çok fazla tuhaf sesler gelebilir. Kusura bakmayın. F P S'min bu kadar yüksek olmasından da anlaşılıyor zaten.
O değil şu an bak garip olan şuraya bakarsan eğer harita iki tane Sejuani var bizim.
Adam adam bana ısıçradı hocam. Sen neredesin ya?
Ben şu an base'den geliyorum. Bizim Sejuani'miz öldü. Gel şuraya gel.
İnsanlar söylemesi on numara olacak.
Buraya gel, buraya gel. Yukarı bak.
Ya geliyorum.
Aa, ben onlara gitmeyi planlıyordum ama onlar sana geldi.
Lan minyon attım yanlışlıkla.
Abi şu aşağıdaki şeyler ne?
Hangiler?
Şunlar. Bu tuşlara basınca bunları atıyor mu?
İtemleri.
Ne yapıyor?
Hayır, itemleri sadece şunu kullanabiliyorsun.
Bot gibi.
O da canını yeniliyor.
iki ile üçü değil mi? Bir de dört totem atıyorduk galiba.
O üç, üçe bas mesela şu an. Şu an canın yeniliyor.
Pek güzel.
O ründen gelen bir şey bu arada.
Anlıyorum.
Bütün takım öldü.
Atış hızı da artıyor mu bunda?
W'ye basınca evet. Aktif olan.
Hmm.
Pasifi de bayağı iyi ama kaçmak için bayağı işe yarıyor.
Bir milyonumuz kaldı. Kaçalım şöyle. Ha, manam yok. Bu hayatın bir manası yok şu anda.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Ultim geldi ama manam yok.
Benim var.
Manam yok. Kaç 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 ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Ben gideyim mi ya, manam yok.
Ee, gidebilirsin istiyorsan.
Abi adam benim burada olduğumu biliyor. Bana hasar verdirtme. Haydi. Oh. Lan ne oluyor?
Al ye bunu. Ye, ye, ye.
Lan ultimi boşuna attım. Aa atmadım lan. Ne oldu?
Bu ultini boşuna attın, onun ultisi vurdu sana.
Ult ultim şu an gitmedi ama duruyor.
Ha iyi o zaman.
Yeah. Bütün killlerimi çalmıştın bak. Ben de senin killini çaldım.
Çalan çalan.
Şaka.
Helal. Bir de horon tep bakalım. Bir görelim.
Bir dakika hoppala hoppala.
Hangi tuşla tepiyorsun abi horonu?
C T L üç. C T L artı üç.
Ben de yapabiliyor muyum öyle hareketler? Bire bastım öyle yapıyor.
C T L üç yap. Bir tane bir kere. Ha.
Ha.
Dans edeyim.
Sen hızlı basınca horon çekiyor bak yap. Horon çekiyor evet. Tepiyor. Bu vurduğumuz şey neydi? Onların totemi miydi?
Onlar oyuna yeni geldi. Bayağı oldu aslında ama şey ee, değişken kuvvet veriyor. Değişken kuvvette ya saldırı gücü ya da büyü gücü. Yetenek gücü.
Evet abi LoL öğreniyoruz bir yandan oynarken. Başım belada.
Başım böyle bu.
Tabancamı lan. Tabancam tuvalette kaldı. Yedim sizi.
Ay, ay ikisi de öldü.
Abi ben bu işi biliyorum ya. Ama bir kilimi daha aldın. Bir kilimi daha aldın. Ve eh, bir kule yıkıldı. İlk yok eden de biziz. Diğer koridorlarda da bir olay yok.
Ben mesela çok param var. Onu harcamak için base atmamız güzel olabilir.
Aynen. Bir gidelim ya. Ne? Şimdi hocam tahsilleri aldık. Şimdi ne alıyoruz? Çizme mi alsak?
Çizme evet. O Atatürk çizmeleri güzel olabilir.
Bunu mu alayım?
Evet.
Savaşçı mı Atlantik mi?
Atatürk.
Atiklik Atlantik ne lan? Başka? Şimdi ne çıkalım? Dominik mi Yomu mu?
Ebedi.
<laughs> Öbür hero'lara karşı etkili olduğunu söylüyor ya, o yüzden şey.
Oo beni öldürdüler ya. Beni öldürmelerini beklemiyordum. Botlar diye şey yapmadım.
Tabi bot olmaya da bilirler ya, bilmiyorum.
Bot olmayabilirler ama ölüyorum.
Ha burada bizden kimse yok muydu ya? Ya ne biçim adamsınız, ben gidiyorum ya.
Geliyorum.
Evet çok koridor arası oyun oynayanlar var. Maalesef.
Kurnaz Talih.
Ben senin yanına doğru geliyorum. Lan lan hayır.
Ama o biraz, o biraz kötü oldu.
Hayır. İmdat. Öldüm. Kill aldılar.
İntikamını aldım. İntikamını aldım.
Onları mermi manyağı, manyağı yapacağım ya. Beklesinler. İkinci detimi aldım. Bak benim yedi asistim var. Senin on iki kill'in var. Hani senin support olman gerekiyordu.
Ben supportum zaten ya.
Bu nasıl support lan? Support'un asisti olur. A D C'nin olmaz.
Bizim support böyle.
Beni, beni kızdırma, item beklerim ha. O şeyi yapınca ne olduğunu hiç bilmiyorum. Peki abi LoL nasıl oynanmazı çekiyor olabilir miyim şu anki videoda ya? Sence?
Belki biraz, çünkü biraz e, Allah kaç öleceksin, kaç kaç.
En son iki bin yirmi iki senesinde mi yirmi üç senesinde mi ne oynadım?
Kaçman lazım, orada benim manam yok çünkü gelemeyeceğim. Manam. Evet.
Buradan bekleyeyim, ben de mi kaçayım base'e?
Yani beklesen daha iyi çünkü gelmez.
Ben de base'e gideyim, item alayım bari, değil mi? Item alayım, item. Fiddle sevenler de Rene'yi.
Aynen öyle. Sığmadığı için şeye yazmak zorunda kaldım.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Abi D'yi hiç yazmışlar yani şey Deutschland gibi falan oluyor.
Koş lan koş lan koş lan.
Abi mermi manyağı, mermi manyağı, bas onlara.
Allah. Öldüm ben.
Ölme be.
Ben burada öldüm. Yapacak bir şey.
Ben, ben de onu öldürdüm galiba. Hani öldürüp öldürmediğimi bile fark edemiyorum, görüyorsun değil mi?
Aynen sen de öldün.
Benim noobluğum. Emin değilim yani.
Şu şeyimi tamamlayayım, eşyamı. Lan bundan kazmadan bir tane daha aldım yanlışlıkla.
İptal. Hayır iptal de iptal de. Bir daha iptal.
Ha okey.
Ama paran yetmiyor.
Param yetmiyormuş.
Şuna sağ tıkla. Bir, bir, birinci. Hayır o değil. İptal de. Şuna.
Sağa mı tıklayayım?
Hı? Sağ tık satıyorsun yani.
Ha okey. Okey. Satılası bir şey miydi yani o?
Yani evet sadece eğer iyi oyunun ilk başında alınıyor.
Hmm. on level'ım. Bir level olarak düşük kalmadık da. Ama gerçekten onun dışında LoL nasıl oynanmaz yani bu. Başlık, başlığı bu açalım. LoL nasıl oynanmaz. Başlık bu.
LoL nasıl olmaz? LoL öğreniyorum. Niye herkes burada peki?
Ne bileyim. Videoya çıkmak istiyorum. Ne bileyim. Hiç şansı yok. Varmış, kaçtı lan. <laughs>
Şansı yok.
Tabii onlar da burada birikti çünkü.
Hepsi öldü bak. Hepsini kendi.
Abi kuleye vuracak mısınız artık?
<laughs> Ne yapıyorum?
Boş ver sen horon tep horon. Bir tur horon tep sen bize. Aynen.
Ben bir canımda oldum.
Base'e mi gidiyorsun?
Ben para toplayacağım. Şu şeyi öldüreyim. Ejderhayı öldüreyim.
Dragon.
Şu midde bak. Darius da buradaymış. Darius'a bak. Bizimkiler burada. Ne yapıyor bunlar? Hiç dört kişi, üç kişi oradalar. Seninle birlikte. dört kişi.
Bir kule de gitti. Mermi manyağı. Abi on asist oldum ya. Ayıp ya. Yavaş. Fiddle gel artık be, ne yapıyorsun?
Ee, para topluyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bizi savuşturuyorlar sanki ya bir tık.
Ben bunu da atayım kaçayım. Kaçamadım.
Kaç kaç kaç. W bas. Kaç. Heh, o da güzel oldu. Koş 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 koş.
Ölmem en azından yani F'yi harcayalım da. Kuleye kadar böyle kaçalım.
Senin e, W'nin pasifi çok güçlü.
Ha, kovalamayı bıraktılar.
O bayağı sana hareket hızı verdiği için kovalamak bayağı zor oluyor.
Ebedi kılıcımızı alalım. Tamam, şimdi ne alıyoruz? Fani hatıratı Dominik Efendi'nin hürmetleri.
E, Dominic, Dominic, Dominic daha iyi.
The Regards of e, şey Lord Dominic mi bunun İngilizcesi?
Lord Dominic.
Hürmet gerçi. Regard diye mi? Bilmiyorum.
Evet, Regards doğru doğru.
Bu neymiş?
Alev ejderi al ya da ver diyor. Ne yapalım?
Tam ne, ne, ben ne bileyim ne olduğunu.
Şu ejder işte ortada bak. Ejder kutu var. Bak burada dağ ejderi mesela yüzde beş zırh, yüzde beş büyü direnci veriyor. Ve alev ejderi başka şeyleri yok.
Öldürecek miyiz bunu?
Evet, öldürürsek bonus kazanıyoruz.
Tamam öldürelim o zaman.
Bütün, bütün ejderleri öldürürsek ruh kazanıyoruz.
Ha.
Şimdi bunu öldürürsek alev ruhunu, alev ejderinden alev ejderinin bonusunu kazanacağız. Gel öldür.
Tamam ne yapıyoruz şu anda?
Ben öldürüyorum ben.
Ha tamam geliyorum.
Allah ikisini birden vurmaya çalışıyorum da şey yapamadım.
Bu ne? Bu da mı ejder?
Mesela alev ejderi aldık. yüzde üç saldırı gücü, yüzde üç o Atakan.
Bu nedir? Bu nedir?
Onu da alabiliriz aslında.
Hadi alalım.
Gelin mi? Gelin.
Ben vurmaya başladım. Oha iyi vuruyor lan bu.
Evet evet o bayağı güçlü ya.
Yardım. Yardım.
Geliyor abi.
Bak yoksa ultimi harcayacağım ha.
Şey biraz geri gel, biraz geri gel.
E ben ölüyorum.
Evet biraz çıksan iyi olur, çıksan iyi olur.
E ben öldüm.
Çok vuruyor, çok vuruyor. O yüzden takımcı almak gerekiyor.
Allah Allah.
Bir de sen can yenileyemiyorsun ya şu an. Senin şey alman lazım aslında. Kana susamış alman lazım. Bir de. Onu alınca çok güçlü oluyor.
Yardırsaydın o zaman. Oğlum burada Darius gelmiş lan tek başına buraya.
Ha evet. Ona ulti atabilirsin bu arada direkt.
Eşşoğlu eşek. Terbiyesiz herif. Öldürdü lan beni. <laughs> LoL nasıl oynanmaz? Bölüm bir.
Darius biraz şey A D C'lere karşı güçlü ya. Düello karakteri. Onun işte.
Bu nedir hocam?
O onu yeni getirdiler ölüm ekranından sonra. Birini tıkladığın zaman onu izliyorsun.
Ha. Hani sen neredesin? Buradasın.
Base atıyorum.
Ben de Dominik'i alayım. Şimdi kana susamış senin dediğin gibi. Eşyayı sıraya koy dedik. Dominik Efendi, ebedi kılıç, tahsiller, garip galaktik bilmem ne bilmem ne. Şunu bir bekleyeyim.
Sana
Kana susamışa başladım. Şunu bir alayım. Tamam. Senin yanına geliyorum. Kobalenko. Fiddle ne yapıyorsun Fiddle? Horon tepsene bir abilerine.
koyayım.
Bu sen değil misin oğlum? Değil misin? Tamam.
Benim. Hoppala hoppala.
<laughs> Yürüyen noob ya. Vallahi yürüyen noob. Ha bir de karakterimde kostüm varmış yani benim.
Evet evet. Kostüm. Kostümünü girmişim falan.
Bu çok şey bir kostüm mü?
Hayır.
Çok common bir kostüm mü?
Ha evet. Pamuk kostüm.
Ya o yüzden var demek ki. iki üç maçta almış mıdır muhtemelen ben bunu.
Bizim Sejuani şey sızmış.
Dan dan dan.
Ama bunların kulesi de kalmamış ki.
E kalmadı tabi.
Oyun bitti o zaman.
Adamı base'inde öldürdüm. Yay. Ez yaz, ez yaz, ez yaz, ez yaz.
Yazın yazın yazın.
Evet, zaferle sonuçlanan bir e, nasıl şey LoL oynanmaz videosu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol bol su içiniz efendim. Görüşmek üzere. Kendiciklerinize iyi bakınız. Teşekkürler Mit.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ya da rica ederim.
Ayrıca.